Zümzüğün en kötü tarafı zamanlaması. Yani hayvan e, yedikten sonra bir yirmi dakika oturuyor. Öyle oturup
Evet, huzurlarınızda korsan martı.
Önce kovuyor.
Bak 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 korsana dalıyorlar.
Benim de grup vardı. Balon.
Geliyor korsan, tam cepheden bize geliyor.
Korsan geliyor, korsan, korsan, korsan.
Ben yardımcı olurum sana dedim.
O, o, o da şey yapmış.
Ama.
Hakan yani
Evet, bugün Antalya Kuş Gözlem Topluluğu e, olarak ve Doğa Koruma Milli Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü'nü temsilen e, benim de katıldığım bir e, Manavgat Side'de pelajik tur gerçekleştirdik. Deniz türlerini e, tespit etmek, gözlemlemek amacıyla e, sekiz kişi olarak katıldık bu e, gözlem turuna. Çok keyifli geçti. Şimdi arkadaşlarımızın değerlendirmelerini alacağız. <laughs> Şöylece başlayalım Orhan Bey.
yani çok güzel bir gözlemdi.
En büyük en büyükten başla.
Yani denizde olmak bile başlı başına bizim için güzel bir deneyimdi ama hedef türlerimizden bir tanesini, korsan martıyı gördük. Çok mutluyuz. Onun dışında güzel bir sohbet oldu. Uzun zamandır bir araya gelmeyi hedefleyen bir gruptuk zaten.
Evet.
Bu bizim için güzel bir fırsat oldu. Keyifli bir şekilde ayrılıyoruz burada.
Evet. Evet.
Kesinlikle çok güzel bir gözlemdi. Hedef türlerimizi, aslında hedeflerimizin ne olduğunu bilmiyorduk. Yani ilk defa yapılan bir tur Akdeniz bölgesinde, Antalya civarında yapılan ilk pelajik turdu ve çok eğlendik. E, hava da çok güzeldi şansımıza. Hem deniz de çok iyiydi. E, keyifli bir tur oldu.
Peki.
Keşif için güzel bir gözlem oldu. Ee, özellikle Antalya Kuş Gözlem olarak Antalya'nın kuşlarıyla ilgili güzel bir çalışma yapmış olduk. Bakalım ileride daha ilerini planlarız.
Teşekkürler.
Oldukça keyifli bir çalışma oldu. Birlikte hem e, durum değerlendirmesi hem de e, Side bölgesinin e, kontrol edilmesi pelajik açıdan. Bunun devamını diliyorum. Oldukça keyif aldım.
Evet, bu bir ilkti. Bunun devamı geleceğini umuyorum. Çok güzel oldu. Çok eğlendik.
Ev kırlangıcı da çek.
Ev kırlangıcı çekemedik. <laughs> Ev kırlangıcı çekemedik abi.
Evet.
Her an geçebilir.
Lale.
O ya oldukça keyifliydi. Aslında beklentiyi minimum tutup acaba ne görebiliriz diye başladık. Hani bir araya gelip sırf açılıp bakmak bile çok keyifliydi. Ama gördüğümüz türlerle işte onların birbiriyle etkileşimi, davranışını izlemek apayrı keyifti. Yani çok keyifli birkaç saat geçirdik, eee, ve, eee, göçün de yavaş yavaş hareketlendiğini fark ettik. Bazı ördek grupları vardı, çoğunluğu kıl kuyruk olan. Onların geçişine de denk geldik. Yani martıların, martı türlerinin birbirleriyle ilişkisini izlemek ayrı keyifliydi. O yüzden teşekkür ederim ben katılan ve bu ilk turun gerçekleşmesine katkı sağlayan herkese.
Evet. Teşekkürler.
Farklı meslek gruplarından Antalya'nın kuş gözlemcileri bir araya bugün e, toplanarak E, pelajik bir gözlem gerçekleştirdik. Bu anlamda tabii ki hedef türlerimiz arasında e, fırtına kuşları, sümsük, e, yelkovanlar ve korsan martıydı ama sadece korsan martıyı görmek bizim için keyifli bir gözlem oldu. Katılan tüm arkadaşlara, herkese çok teşekkür ediyoruz. E, hava da güzeldi, e, keyifliydi. Çok sağ olun.
İstiyorum. Biz bugün, yani ben bugün e, Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'nü temsilen e, size dahil oldum ama e, bölge müdürlüğümüz olarak bundan sonraki turu e, inşallah biz organize edip sizleri e, bu turda e, davet etmek, ağırlamak istiyoruz.
Oo. Bravo.
Teşekkürler.
E, İnşallah doğa turizmi kapsamında da bunu biz değerlendiriyoruz.
Evet, evet.
İnşallah daha geniş katılımla e, böyle bir organizasyonu yaparız.
Yalnız simit de isteriz biz ha.
Simit ve çay isteriz.
<laughs> Simit ve çay da tamam, sözümüz olsun.
<laughs> Yalnız şey çok güzel bir detaydı.
yirmi tane. Aşağıda
Ee, tur için e, anlaştığımız kaptanımızın ilgisi de müthişti. Yani herhalde bizim heyecanımız ona da bulaştı ve yukarıdan gördüğü her kuşu hiç kaçırmadan bizimle de paylaşıyordu.
Evet.
Ve türleri de öğrendiğini fark ettik.
Karşıda bir sürü var bu arada.
Dolayısıyla bize pek çok haber gelecek diye düşünüyorum ondan.
Evet. Tamam, teşekkürler.